Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte çok güzel yeni bir içerikle karşınızdayım. Bana TikTok'tan Anıl arkadaşımız yazdı takipçilerimden ve bana dedi ki hesabımı dizip bir yerde maç atar mısın dedi arkadaşlar. Ben de çok güzel bir fikir, çok hoşuma gitti. Neden yapmayayım dedim böyle bir şey. Ya bundan sonra bunu bir seri haline getirebiliriz. Yani eğer ki siz de isterseniz. Anıl arkadaşımızın hesabına bakıyoruz. Öncelikle ona teşekkür ederim. Bana ulaşıp yazdığı için ve bu etki, içerikte bana yardımcı katkısı olduğu ve yardımı dokunduğu için. Böyle bir diziliş var. Ben hemen buraya kendime yeni bir oyun plan listesi ekleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şuraya oluştur. Oyun planı şuraya hemen <laughs> Loshi B S Y T yazdım. <laughs> Şuradan kendimizin şeyini de yapalım. Tamam, şuraya girdik. Bu şekilde oynuyor ama ben böyle oynamayacağım arkadaşlar. Göğe de şuraya alacağım. Forvetlerinden birini bir tık yukarı alacağım. Şunu ofansif orta saha yapacağım. Ve ve, ve arkadaşlar Edgar Davids'i şöyle çekeceğim. Stoperlerden birini böyle. Baber'de şöyle. Bekleri de bir tık geri getireceğim. Şöyle bir dizilişimiz oldu. Kante biraz daha böyle. Scholes böyle. Foden'da biraz daha merkezde oynasın. Diziliş böyle fena olmadı. Bakalım. Şimdilik böyleyiz. Şuraya Foden'a ofansif orta saha vereceğim. Yedeklerine bakalım. Stoperi Mickey Van de Ven neymiş mevkisi şeyi? Yok ediciymiş, tamam. Sıkıntı yok. Bauer güzel. Van de Ven'in ayağı ne? Sol ayaklı. Van de Ven'i şöyle alacağım. Tamam mı? Güzel. Forvet attı. Gayet güzel. Tamam. Yedekleri de fena değil. Bakalım yedeklerini alabileceğim biri var mı? Stoper yedeğim var mı? Stoper yedeğim var. Kaleci yedeğim var mı? Kaleci yedeğim yok. Yedeklerde var mı kaleci? Yedeklerde kalecisi de yokmuş. O çok sıkıntı. Aslında ben buraya kimin yerine alabilirim lan mı? Nunez yerine bence Van Nistelrooy daha çok iş yapar. Nunez yerine Nistelrooy aldım. Güzel kadrosu, kalecisi de varmış. Dikkatimi çekmedi ve Seaman alırım. Seaman daha iyi bu arada. Kadromuz bu şekilde. Ben bana şey yapacak pek bir şey bırakmadı. Ben sadece şimdi bireysel talimatları yapacağım. Göbek yaptım. Böyle daha iyi oldu. Şimdi bireysel talimatlar çok önemli arkadaşlar. Kontra hedef yorulmayacak biri. Batistuta son yorulmasın. Şuraya derin çizgi Edgar Davids. Şuraya defansif Cafu ileri çıkmasın. Tamam. Buraya da başka bir şey yapmamıza gerek yok. Maçtaki roller diyelim. Maçtaki roller önemli. Gabriel Batistuta, Mickey Van de Ven. Tamam. Kendisi her şeyi yapmış. Şimdi beklediğimden kısa sürdü bu arada. Yapacak başka bir şeyim de yok. Hemen bir maça geçelim. Bu arada arkadaşlar bu videoya bir yirmi like gelirse bunun devamını getireceğim. Bu sefer de sizlerin hesabını yapacağım. Bana TikTok'tan ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar TikTok linkimi aşağı bırakacağım. Oradan bana yazıp ulaşabilirsiniz. Ve ya bence de güzel oldu arkadaşlar ya. İstatistikleri bu arada kötüydü. Yanlış görmediysem yetmiş dokuz. Şöyle bir detaylı bakayım. yetmiş galibiyet, yetmiş dokuz mağlubiyet bayağı kötü. Ama olabilir arkadaşlar ya. Momentum olur, şey olur. Niye kaybetmesin? Yani ben de kaybediyorum son zamanlarda çok fazla. Yani çünkü oyun iyicene ağırlaşmış ve hantallaşmış durumda arkadaşlar. Gerçekten oyunun bu kadar kötü olacağını, kötü gideceğini hiç düşünmezdim.
Ama yapacak pek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hemen maçımıza girelim. Bağlantı kontrol edildi. Rakibimizi bulduk. Şöyle bakalım. Bakalım ya. Canlı yayında aslında arkadaşlar canlı yayınları yapıyorum. Canlı yayınlarda aslında kasabilirim. Deneyebilirim sizin hesaplarınıza girip kasmayı. Ama canlı yayında şöyle bir sıkıntı var. Ekran görüntüsünü ayarlayamıyorum. Henüz canlı yayınlarda acemi olduğum için. Ve rakibimizi de bulduk. Şöyle bakalım. Arjantinli biri geldi. Joshua Kimmich. İsmini Joshua Kimmich yapmış arkadaşımız. Baktık kalk takım son. Ah be son. David ya. David Villa'ya keşke özel basım yapsaydım. Özel basım yapmadık. Aa dur. Yok özel basım değil David Villa. Ah be. David Villa'ya özel basım yapabilirim. Aslında sonu bırakabilirim. Son bu haliyle de bence iyi oynar. Bence son bu haliyle de iyi oynar arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Son bu haliyle de iyi oynar. Göreceksiniz şimdi. Tamam, fena bir şeyimiz yok. Onun dışında kadromuz gayet iyi. Rakibimiz bize göre beşli oynuyor. Biraz daha sıkıntı. Kante'miz var. Edgar Davids'imiz var. Paul Scholes'umuz var. Çok da güzel bir kadro. Çok da tatlı bir kadro. Scholes'un özellikleri de bu şekilde. Şöyle baktık. Hemen hazır verelim. Rakibimiz hazır verince de biz hemen kaydı tekrardan başlatalım. Evet. Rakibimiz de hazır verdi. Biz de hız kesmeden başlayalım maça. Umarım kasmadan olmaz. Umarım bol golü pası maç olur. Umarım bizim kazandığımız maç olur. Yani inşallah bu galibiyetin arkadaşımıza güzel bir uğur getireceğini dileyerekten maça başlayalım. Tamam. Salah'la başlayacak. Orta sahası bayağı boş. Biz orta sahadan gideceğiz. Golsa başladı. Messi. Tamam. Edgar Davids. Bu dizilişte şuna önem vereceğiz derken son yok mu? Bu dizilişte şuna önce önem vereceğiz arkadaşlar. Kante. Çok güzel gol. bir sıfır. Pat! Gördüğünüz gibi bu dizilişte şuna önem vereceksiniz. Yani orta sahanız zaten kalabalık arkadaşlar. Çok ileri çıkmayacaksınız. Yani mümkün olduğunca rakibe yakın temas oynayın. Çok fazla baskı yapmayın. Tamam şöyle. Foden defansı geri çekeceğim. Bak Edgar Davids'i bundan dolayı geri çektim. Kafaya da bundan dolayı defansif verdim. Eğer bir bekiniz hücumcuysa arkadaşlar kesinlikle kesinlikle defansif verin. Tamam çıktı. Geçemeyecek zaten. David Simon bence Baya'dan daha iyi. Baktık son. Tamam David. David yanlışlıkla ileri çıkardım. Şöyle. Yanlış yaptım. Üstü görecek tekrardan. Kante. David. Tamam. Ver kaç. Ver kaç. Hadi bir Batista çok kötü. Tamam. Biz de o top. Tekrardan. Tamam. Tekrardan bizde. Son. Heung-min Son. Bencil oynamam diyor. Verdi pasını. Keşke bencil oynasaydı. Edgar Davids. Heung-min Son. Oh be, alamadık. Tamam. Kafaya bundan dolayı defans verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ileri çıkmıyor. Çıkmasın da zaten. Davids de geri geliyor.
Son. Az daha atıyorduk. Çok güzel oynuyoruz bu arada. Fena, fena oynamıyoruz. İyi geldik. Şöyle bakalım. Gelir mi? Ne oldu? Rakip bir döndü. Hadi Mickey Van de Ven. Hadi aslanım. Çok güzelsin be. Tamam. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son. Ha, ah be. Vur artık aslanım. Heung-min Son. Kante. Evet, yorum yok. Yorum yok. Tahmin edebilir miyim? Ettim de. Yukarıdan attı. Kante. Cafu. Edgar Davids geride ben varım diyor. Çok rahatsınız diyor. Şöyle görsem son. Ah be, sonu göremedim. Ya bende son olmadığı için arkadaşlar. Ah be. Tek atakta gol mü yiyeceğiz? Tek atakta gol yedik. Aa. İkisi bak gol sevinci yaptı. Ben bu adama üç atacağım en az. Ben bu adama en az üç atacağım. Gol sevincini de yaptı. Biz de gol sevinci yapacağız. O kadar geldik ya. Bak saçma bir gol yedik. Bir de o kadar geldik. Şöyle. Şöyle. Of. Oy. Oy. Ne oynadık? Ne oynadık? Phil Foden. Kadrosu çok güzel ya arkadaşımızın. Gerçekten çok güzel kadrosu var. Ben çok beğendim kadrosunu. Yani çok da güzel oyuncuları var. Bence diğer sezon daha iyi oynayabilir. Bu diziliş üzerine biraz daha oynasın. E, pratiklik kazansın arkadaşlar. Bir dizilişi uzun süre oynayın. Hemen yok yenildim yok bu diziliş bana göre değil. Kafalara girmeyin. Edgar Davids gördüğünüz arkadaşlar derin çizgi vermek ne kadar önemli. Kaç yer bu. Arkadaş yemedi. Diğer dedik o kadar. Şuraya pas atsana. Tamam. Edgar Davids arkadaşlar. Bu adam bu adam normalde ilerleri çıkardı. Simon'un Mars'ta alçak bagajı yokmuş. İndirir misin? Foden. Çok güzel. Heung-min Son. Heung-min Son. Tamam. Costacurta yer her türlü Messi ya. Nazar ettik. Bombacı Messi mi? Bauer. Doğru yerde doğru adam. Ah be. Hadi. Ah be. Cafu, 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 Cafu. Cafu. Çok iyi arkadaşlar. Onda. Değil. Hayır. Son. Bir ver kaç. Yer mi? Yedi. Çok iyisin. İlk yarı böyle bitti. Çok güzel oldu. Yani fena değiliz. Fena değiliz. Fena değiliz. Abi bir şut bir gol ne ya? Şu şu şut mu görmeyi hiç sevmiyorum ya. Ben on iki on üç gol atıyorum.
Ben on iki on üç gol atıyorum. on iki on üç gol değil pardon. on iki on üç şut atıyorum. Bir golüm var rakip. Bir şut bir gol. Yani bunu yaşayanlar varsa yorumlara beklerim kendisini. Son. Şöyle David. Ah be. Abi çok şans önde kalmadık mı? Aynen kardeşim. Tabii yazsın. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Heung-min Son. Heung-min Son. Bu adam aşağı baksan atıyor. Normalde gol sevinci yapmam hayatta. Ama yapacağım. Adam o yaptı diye yapıyorum. Yoksa yapmazdım. Yani evet. Evet oyundan çıktı. Erken bir oyundan çıkma oldu. Bir maç daha atalım mı diye düşünüyorum. Video biraz uzun olsun. Atalım bir maç daha. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar pek bir yorum yok. Yani kazandık maçı. Çok da rahat bir galibiyet oldu. Çok da güzel bir galibiyet oldu. Bir maç daha atalım hemen. Kazandınız dedi. Hemen bir maç daha atalım. Maçımıza geçince ben kaydı tekrardan başlayayım. Evet. Rakibimizi bulduk. Paris Saint Germain'den geldi. Oo, son baba çok iyi bakıyor. Jude Bellingham. Jude Bellingham. Aynen Jude Bellingham. O da iyi. Kadro güzel görünüyor. Mbappe, Daniel Van Buyten. Alırım. Yukarı bakıyor. Güzel. Arkadaşlar bu arada benim demek istediğim şeyler şu yani. Yukarı bakıyorsa alın ya. Mutlaka gerçekten çok etki ediyor. Buyten hata olduğuna bakmayın. Yani iyi oynatırsanız bütün oyuncular iyidir. Bütün oyuncular demeyeyim de böyle epikli oyuncuların çoğu iyidir arkadaşlar. İyi oynatırsanız iyidir. Kötü oynatırsanız zaten bir şey yaramaz. Normal şartlarda arkadaşımızın kadrosu çok ofansif bir kadro. Onu fark ettim. Yani belli bir de bireysel talimatlar vermediği için arkadaşlar. Derin çizgi vermemiş, defansif vermemiş kafaya. Ya orta sahanın hepsi giderse, defanstan da hepsi giderse geri dönüşte zaten sıkıntı yaşarsınız. Ben bunları kendi kadromda da yapıyorum ve Edgar Davids bu arada dürüst olmak gerekirse kadromda istediğim oyunculardan bir tanesi. İsterdim. Maç rakibimiz başladı. Bakalım. Kante. Beckenbauer abim. Foden. Heung-min Son. Son. Ah be. Tamam çok güzel. Hadi offside yok. Topu çok güzel tutar. Topu çok güzel tutar. Oy! Az daha giriyordu. Az daha giriyordu. Çok güzel geldik. Çok güzel geldik. İlk bombamızı attık. Şöyle bakalım. Kaydı başlatmış mıyım diye baktım da <laughs> başlatmışım. Bauer indirsin. Tut hakim ya. Tamam. Çok güzel. Ve şu yakından takip yapın arkadaşlar. Yakından takip nasıl yapılır? Baskıyı sola çekin. Baskıyı sert bir şekilde çekin. Sola çekin ve oyuncunuzu joystick'le ilerleyin. Bu sayede top ona çarpıyor. Gördüğünüz gibi. Mesela Cafu ayak uzatıyor böyle. Nazar ettik. Nazar ettik. Oy! Orada bu arada joystick oyuncu değişmedi. Acaba yarı otomatik mi? Ona dikkat etmedim.
Şöyle bir hala da bakmadım da neyse. Bakalım Batistuta indirsin mi? İndirsin aslanım. Çok güzelsin. Şöyle son. Heung-min Son. Ah be, çok kıl payı, kıl payı, kıl payı, kıl payı. Tamam. Heung-min Son. Keşke şut çekseydim. Öyle durumlarda şut çeksin arkadaşımız. Ben çekmedim. Biraz işte sonun etkisine kapıldım. Daniel Van Buyten'i geri çekeceğim. Bak şeyi de geri çekeceğim. Çünkü pas atacak. Başka seçeneği yok zaten böyle. Tamam Scholes. Ah be, onda kaldı. Aha böyle arkadaşlar. Çok güzel Phil Foden. Ah be, nasıl ayak uzattı. Van Buyten abimin bu ileri çıkması aşkı beni bitiriyor. Yok edici arkadaşlar, ne bekliyorsunuz? Tamam, aldık. Şöyle gördüm. Çok güzel. Batistuta çok süratli. Kendisi çok süratlidir. Plaseyi yapıştırdığınızda böyle durumlarda atamayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ya çok kötü kaçırdık. Orada biraz daha plaseyi atsaydım. Kalecinin çıkıştırdığını gördüm. Güzel olurdu. Sonda bomba deneyeceğim. Ah be, keşke biraz daha tersini sürseydim. Cafu adamsın. Cafu adam mıdır? Adamdır. Bakın o da ayak uzatmayı falan biliyor. Tamam, sağından attı, solundan geçti. Oy, çok güzel geldi. Çok güzel geldi. David Seaman. Ve David Seaman bizi boşa çıkartmadı. Arkadaşımız güzel oynadı. Ben biraz bombaya falan kaptırdım kendimi. Hadi biraz ciddi oynayalım. Dizişin hakkını verelim. Şöyle Kante. Veremedik. Dizişin hakkını. Van Buyten. Van Buyten. Van Buyten. Kaleci. Van Buyten aman ha. Orada gene iyi. Batista'yı gene iyi fizik koydu. Fiziğinden kazandı. Hızından kazanmadı arkadaşlar. Tamam. Messi ile ne oynayabilir? Edgar Davids ile Batistuta kafa topuna çıkıyor. Adaletsizlik. Ben orada bir de Costacurta'yı seçtim arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz. Bu oyuncu değiştirme işlerini falan siz kendiniz yapabilirsiniz bazen. Tamam, Batistuta indirir misin? Tamam. Ah be. Rodri'si çok iyi. Rodri'nin bu kartı gerçekten çok iyi arkadaşlar. Cafu. Mükemmel olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ayak uzatıyor toplara ve rakibimiz gerçekten iyi bastırmaya başladı. Biz oynamamaya başladık. Oynayamamaya başladık daha doğrusu. İkinci yarı güzel bir değişiklikler yapabilirim. Tamam, bu kafa atacak pek oyuncusu yok Batistuta dışında. Onu da Biden tutuyor. Değiştirdi nedense. Tamam.
Tamam. Power. Python uzaklaştır. Adamsın. Paris kötü kontrol. Tamam. Edgar Davids, Batistuta. Heung-min Son. Phil Foden. Ne kadar hızlısın? Ah be! Çok kötüyüz, çok kötüyüz. İlk yarı sıfır sıfır. Laponya Ligi. Türk mü acaba? Türk bir arkadaşımız mı acaba? Bakalım ya. Arkadaşımız hazır verirse güzel olur. Evet. Hazırını verdi. Şöyle baktım. Edgar Davids. Şöyle oynadık. Düşünerek oynayacağız. O da düşünerek oynuyor. Ah be, kaleci çıktı. Çok hızlı pas. Şuraya atsana. Atmadı. Kante. Kante David ikilisi çok güzel olmadı mı? Tamam, Neymar düştü. Foden. Baber alırsın. Çok güzelsin Baber. Cafu. Ah. Hızlı değil, hızlı değil, hızlı değil. Biraz daha hızlı pas atsaydık. Messi de geliyor. Abi Edgar Davids çok iyi ya. Her kartım iyi olur bir adam. Şöyle gördüm Kante'yi. Çok güzel takip ediyor ya. İyi oynuyor rakibimizden. Vallahi cidden iyi oynuyor. Edgar Davids. Ah be, çok kötü pas. Offside'den çık. Ah be, orada son atacaktım da offside'deydi arkadaşlar. Heung-min Son. Heung-min Son. Şansı önümüze kaldı. Kabul edeceğim. Şansı önümüze kaldı. bir sıfır öne geçtik. Şansı önümüze kaldı. Son gerçekten beğendim. Güzel atıyor. Attığını attı kalede. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Şöyle. Byton. Byton çok iyisin. Çok iyisin. Herkes çok iyi kadroda. Edgar Davids. İkili baskı. Oy! İşte böyle ayak uzatırsınız arkadaşlar. Orada çok güzel çıkarttık. Son indir. Foden. Şöyle sonu görse. Ah be, bir de mor attım ha. Sert gitsin diye. Byton hata yapma. Diktik abi. Ve bu tür topları dikin. Çok fazla ceza sahanızda tutmayın. Son. Heung-min Son. Çok kötü vuruş. Çok kötü vuruş. Yoruldu zaten. Kante. Obo'yla. Ah be, bizde kalır mı? Kalmadı maalesef. Tamam. Bambit'in. Şöyle diktim, uzaklaştırdım. Son. Şöyle görsem. Heung-min Son. Aa, nasıl tuttu? Kalecisi çok iyi. Casillas. Fena değiliz. Hemen güzel bir de birkaç değişiklik yapalım. Kadroyu bir canlandıralım.
Mbappe'yi alalım. Nistelrooy Mbappe yapacağım. Nistelrooy'un bu kartı güzel arkadaşlar. Kıymetini bilin. Ofansif orta sahaya da ofansif orta sahası De Bruyne var. Başka bir of- Oo, çok kötü bakıyor. Kim alabilirim? Bellingham'ı alacağım mecbur. Ne yapayım? Bir defans değişikliği yapalım arkadaşlar kesinlikle. Ki Van de Beek'i alalım. Bir defans da olursa çok güzel olacak. Orta sahaya da bir abi çok fazla seçeneği yok. Mecbur Beckham'ı alacağız. Yapacak da bir şeyimiz yok. Bireysel talimatlar kontrol hedefi şey vereceğim. Ruud van Nistelrooy. Böyle güzel oldu. Arkadaşımızın kadrosu da bu şekilde. Fena oyuncular yok aslında. Pek ben olsam bir yere alırdım bu bir kat daha iyi. Bellingham bu kart tam orta saha mıydı, yaratıcı oyun kurucu muydu? Yaratıcı oyun kurucuymuş. Çünkü bende de vardı eskiden. Kadro güzel abi, Edgar Davids çok iyi ya. Ben çok seviyorum. Gerçekten çok sağlam bir kart. Arkadaşımız hazır verince ben de tekrardan kayda başladım. Evet, tekrardan geldi. Bakalım şöyle bir de sağ ayaklı kim? Abi kesinlikle hayır hayır. Altı duran top kullanınca. Ee, kim kullansın? Beckham. David Beckham. Duran toplarda kimse yok. Sıkıntı. Şimdi şöyle yaparsam. İçe doğru güzel bir çizgi çektim önce. Ön direkte kim varsa olacak. Van Nistelrooy. Ah be. Ah be. Kivan'da ben ne yaptım? Edgar Davids sen adam gibisin ya. Bir yere almış, bizi duydu galiba. Abi Edgar Davids çok iyi değil mi ya? Ah be, nasıl dokundu? Edgar Davids. Kivan'da ben çok güzel. Görerek oynayalım arkadaşlar. Ah be, Ruud van Nistelrooy çok güzel de gelmiştik. Bakalım çektik. Süperimizi çektik. Cafu. Çok güzel geçti. Mickey Van de Ven. Uy! Girseydi çok güzel gol olurdu. Başlık golü olurdu. Ya güzel bilekli bir oyuncuya denk geldik en azından. Zorladı bizi. Yani arkadaşımız inşallah bu dizişte iyi oynar. Şöyle. Ruud van Nistelrooy. Uy, ne çıkarttı kaleciye bak. Kaleciye bak ne çıkarttı. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim arkadaşımın kadrosunu. Ve diziliş de gerçekten güzel. Yani en azından elimdeki kadrolarla yapabileceğim en iyi dizilişlerden bir tanesiydi bu.
Çünkü bakacağım arkadaşlar, eğer elinizde oyuncular başka bir diziliş başka bir dizilişe göre şekilleniyorsa ona göre kururuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım bu seri hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video biraz uzun oldu. Hatta bayağı bir uzun oldu. Yani bunu da eğer beğendiyse kırk üç puan verdi bu arada arkadaşlar. Bu rakip kesinlikle ilk yüz binden iki yüz binden falandı. Çok güzeldi arkadaşlar. Aha derecesine yükseldi. Ve kanal bu son olarak da görüşlerinizi aşağı bekliyorum arkadaşlar. Bu serinin devamı gelsin mi? Bunu da sizin isteğinize bağlı. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Ve e, hesabın sahibi de yorum atarsa çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.